Herkese merhaba, ayberkozmik kanalına hoş geldiniz. Bu videoda e, Rom- Romanya Krallığı, hani Romanya Krallığıyız fakat Romanya serimizin e, kaçıncı bölümüne? Sanırım on. Sanırım onuncu bölümüne. Hemen bakıyorum, hemen bakıyorum. Romanya serisinin sekizinci bölümüne. Romanya serisinin sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde bu, bu yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu ne? Aha. Mallar yatırımını biz neden böyle yapmışız? Neyse. Bu videoda ne yapacağız? Yine seriyi bitirmek için uğraşacağız ve ilk ona girmeye çalışacağız. Şu anda on üçüncü sıradayız. İlk ona girmek için Türkiye'yi geçmemiz gerekiyor. Türkiye'den her şeyde üstünüz ama teknolojide değiliz. Prestijde de mi değiliz? Yok, prestijde üstün. Lan nasıl ekonomik puanda düşüyüz ya? dört yüz doksan beş bin beş yüz seksen dört, dört yüz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan daha fazla. Neyse, ben bir şey demiyorum. Bu arada Türkiye'den şuradaki topraklarını bile toparlamadan Libya ile savaşa girmiş. Kim savaşı ilan eden taraf? Türkiye. Neyse. Oğlum. İlişkimiz iyi, geçiş iznini verdim gitti. Mallar yatırımını mı diyor? Ha tamam. Videodan önce ben hemen küçük bir şey yaptım ve biraz ordu basımı gerçekleştirdim. yirmi iki bin. Arkadaşlar biz yüz doksan dokuz eyaletiz yani. Eğer biz zamanında şu Arnavutluk toprağını, şu Sarant toprağını Türkiye'ye vermeseydik bu çileyi çekmiyor olurduk.
Öyle mi olmuş kanka?
Bu sıkıntı da olmuyor olurduk. Ama zamanında biz böyle bir şey yaptık ve şu anda yüz doksan dokuz eyalet çilesini çekiyoruz. Fakat ben ne yapacağım? Malta'ya savaş ilan edeceğim ve Malta'dan alacağımız eyaletle iki yüz eyalet olmuş olacağız. Mükemmel. Malta'yı büyük ihtimalle tekte yenerim. Dur bir dakika. Belarus kimle savaşa... Ya bak. Oğlum. Bak bunu da korumam işte. Bunda ben sana dokunmam bile. Ben adama geçiş izni vermiş kişiyim. Adam gelecek buradaki benim toprağımdan Libya'ya falan saldıracak. Ya ciddi olama. Lan siz ne yaptınız?
Nasıl bir kafa, siz ne yaptınız? Almanya, Oo. Etiyopya. Etiyopya bu kadar devleti Türkiye'ye karşı topladı mı gerçekten? Abi Etiyopya'da böyle bir güç varsa adam bana da öyle toplar da. Türkiye galiba yok oldu, ben, ben fikrimi değiştiriyorum galiba. Evet, Türkiye'ye savaş ilan edeceğiz galiba da.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Benim ekonomim nasıl bu kadar hızlı arttı? Ha, Malta'yı aldım. yirmi iki bin ekonomi falan diye Malta. Abi korkuyorum bir yandan da. Dalsak yenebilir miyiz? Dur bir dakika, nasıl ilerliyorlar? Bakalım. Ordu gönderen yok. Ama Türkiye şu anda bir şaşkınlığa uğradı. Hatta Türkiye dedi ki sınırındaki tek devlet Romanya Krallığı. Belarus onun vasalı ve savaşa girdi. O da benimle savaşa girerse ben ne yaparım falan diye düşündü belki. Çünkü ben adamdan üstünüm. Ve savaşa gireceğim. Yani ee, o şimdi. Bak o benle dostluğunu bozmuştu. Adam beni fethederse naneyi yeriz. Verdim. Yapacak bir şeyim yok. Çünkü ben de savaşa gireceğim. Türkiye'ye karşı ben de pozisyon alacağım. Oo, neyse. Yapacak bir şey yok. Yani bu bir şey meselesi. Yani güzel bir şans bulmuşken ben niye bunu yapmayayım ki? Ha? Evet, şimdi ilişkiler, Rusya ile ilişkim fena düşmüş. İtalya ile düşmüş. Bir de Birleşik Krallık'la geliştireyim. Amerika'yı hiç umursamadım, evet. Evet. Amerika'yı hiç umursamadım. Neyse. Umursamazlığımıza devam edeceğiz Amerika'ya karşı. Sadece şu toprağı başlatalım. Savaşa girmek kaç tur sürüyor? on altı tur. Hazırlanırız. Hazırlanırız. Gireceğim savaşa.
Kaç bin ordu? Ha yirmi bir. Bir şey diyeceğim. Ben adama geçiş izni verdim. Şimdi adamın ordusu benim içimde kalırsa, ben savaşa girdiğimde Kolombiya ve Tunus. Bak. Siz ikinizin hiçbir malum özelliği yok. Kolombiya bir. Sen buraya nasıl ordu getireceksin kardeşim bak. Ağzımı bozmak istemiyorum. Tunus iki. Senin neyin vardı bana savaş ilan ediyorsun? Deli misiniz ya siz? Kolombiya bir git ya. Şimdi bana da koalisyon kuracaklar, kuruc- kuracaklar. Ters döndürecekler beni. Bir git ya, bir gidin ya. Bak. Japon lan bu ne alaka ya? Yukarıda çıkan ne alaka? Bu arada ordu da basmamız lazım. Bu kadar ordu yetmez abi Türkiye'ye. Adam dört yüz bin gücünde, dört yüz bin. Şu orduları da topla. Bu sefer ne vereceksin çok merak ettim. Heh tamam, bu sefer doğru şeyi verdi. Oo bak Gürcistan'da dayanamamış, vermiş askeri erişimi. Şu anda Türkiye'yi tek anlamıyla tam anlamıyla deşiyorlar. Vallahi Libya'ya saldırmak için Türkiye benden izin aldı da şu anda Rusya Libya'ya aman giriyor yani Türkiye'ye. Hocam Türkiye sen nasıl bu kadar devletle savaşa girdin ya? Etiyopya ne yapacak onu merak ediyorum. Etiyopya'nın ordusu var mı denizde? yirmi beş bin bak Etiyopya'yı engellemek için koymuştur bu orduyu. Tamam neyse neyse neyse. Benim burada on bin ordum vardı en son. Şöyle şuradaki ordu sayısı en az olan yer şurası. Ve de şurası. Gönder ordulara. Tekrardan ordu bas buralarda. En az ordu da şuradan çıkıyor ama. Abi şimdi benim düşüncem şu ya. Abi biz savaşa gireceğiz. Fakat savaşa girdiğimizde gördüğünüz üzere şu anda içimizde Türkiye orduları var. O içimizdeki Türkiye orduları savaştayken hani içimizde olmaya devam edecekler. Onlar bizim e, topraklarımıza zarar verecek mi yok mu olacaklar, hani bizim vasal falan yoldaki orduları yok etmesi lazım bizim vasalın.
Çünkü bu gerçekten sıkıntı. Heh tamam, yok ettiler orduyu, güzel. Ama daha kaç tur var? Bak on altı bin ordu getirdi bile bana ya. Şurada on dört bin. Bak o orduyu benim topraklara sokarsa benim vasal falan halledemez o orduyu. Bak benim topraklarıma getirme orduları. beş dört. Ordu hadi gel ordu, hadi gel ordu. Şunu bir otuz beş bine tamamlayayım ben de. Ya Belarus tam da girecek zamanı buldun ama. Dur bir dakika, savaşa girdik. Ee, Belarus keşke yani sen direkt bana topraklara girmeseydin. Ben bir şey demiyorum sana, şöyle ilerleyeyim. Kaç ordusu var görmüyorum ama. Oo. Bir anda patlattık. Bir anda patlattık ama. Hadi hayırlısı. Hadi hayırlısı. Hadi hayırlısı. Oğlum ya. <laughs> Bilmiyorum kötü mü yaptım, iyi mi yaptım. Um, ee, yapmam gerekti diye düşünüyorum. Çünkü bu bir oyun. Sonuçta bu, bu, bu bir oyun. Değil mi? Neyse, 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 neyse. kırk beş bin ordu yeter mi bu topraklara? Onu da düşünüyorum bir yandan. Abi bilmiyorum, belki de yani böyle İstanbul, Ankara falan girmem. Anadolu'ya almam. Yunanistan'ı alırım ben. Ama bilmiyorum yani gerçekten oyun oynadığımı hissedemem o zaman, böyle sanki böyle korkuyormuşum gibi şeyden olur. Ee, sen İstanbul'a doğru git. Sen de buraya git. Benim şehrim, benim yaşadığım şehir birazdan şeyin hakimiyetine girecek. Romanya'nın. O dört yüz ordu nereye gidiyor? Türkiye'nin dört yüz ordusu da. Abi Türkiye çok hızlı düştü. İstanbul kaç bine ko- yirmi üç bin. Oha! Türkiye sen ne yaptın?
beş, dört, dört, on bir, yirmi üç, yüz on beş mi? altmış dört. Abi ne diyorsun? Sadece şu toprakta yüz on beş bin ekonomi var. Ee, ben de diyorum yani Türkiye nasıl böyle oldu? Abi ya Türkiye herhalde yani hiç böyle bana savaş ilan ederler falan filan dememiş gibi duruyor. Çünkü yani böyle abi ne bileyim. Ben de biraz öyle yapıyorum ama ya bu kadar da abartmıyorum yani. Bir toprakta yüz on bin orduda bas aman yüz on bir ekonomide yapmıyorum bir toprakta. Da oo, oh, oh. Orduları karşıma çıkmaya başladı. Bu Türkiye ordusu deme ha, Birleşik Krallık ordusu. Kaç? yüz seksen bin mi? Ya siz deli misiniz siz? Ne yapıyorsunuz siz? Kaç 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 kaç. Abi artık yani toprakları alamazsak paketi almak zorunda kalacağım toprakları. Paketi almak da zor yani. Ordum az çünkü. Az orduyla paketi almak zor. Tamam dur bir dakika. Dur bir dakika. Bursa'yı pakete alıyoruz. Bursa'yı pakete alıyoruz. Şöyle şuraya da bir yirmi üç bin. Bursa'yı pakete alacağız. Fakat diğer kentlerin düşmesinden korkuyorum şu anda. Denizli menizli. Buradan adalara çıkalım. Başka ordum kaldı mı? Kalmadı, yok. Belarus başka toprak almış mı? Yok. Sadece şu üç toprağı almış. Şu toprağa çıkamam, uğraşamam. Limanı yok zaten Türkiye'nin. onuncu olduk ya. onuncu olduk vallahi. Bursa'yı pakete alacağım ama bir saldırmayı deneyeyim ben yine. Aa, az ordusu var. Ama biz yine de pakete alalım. Abi bir dakika. Şuraya ben ordu göndermemiş miydim? Ordu gönderdim de alamadık herhalde o toprağı ya. Birim yok. Saldıracaksın abi, sen denize mi çıkıyorsun? Nereye çıkıyorsan artık, tamam. Buraya şu kadar orduyla saldır. Bu toprağa gir. Ee, Didim'deki ordu sen hareket etme şimdilik. Şu İzmir'i bir düşsün. Aha, mükemmel. Çok güzel. Çok güzel. Sen aşağı in. Sen de aşağı in. Sen de aşağı in. Sen de aşağı in. Buna git. Didim'de şu anda birim yok mu? Evet, hareket ediyorlar ama animasyonları bozuldu şu anda. Bir küçük bir sıkıntı. Ha, düzeldi. Nasıl bir bug ya? Bu nasıl bir bug? Şu anda Anadolu'nun yarısını almaya doğru bir gidiyoruz yani. üç bin. Tamam tamam. Şeyin ordusu olsun. Türkiye ordusu sandım. Sen ilerle ilerle. Tamam. Şöyle bir bakalım ne oluyor. Almasaydın o toprağı be. Nereyi aldı? Karabük. Rusya aldı Karabük'ü. Az önce de sanki Karabük'e falan çıkmıştı bu. Neyse biz Ankara'yı falan alalım. Ankara'da kaç bin ekonomi var? on üç bin. O kadar da abartmamış yani. Bütün önemli topraklarında yüz bin ekonomi olsun falan yapmamış Türkiye. İyi ki. Yapsa yani bu savaşta benim şeyime giderdi de. Oha ama ya. Ya bu kadar da girilmez ki ama ya. Abarttın şu anda bak. Hocam bu savaşı bas, başlatan devlet herhalde Libya oldu. Abi daha doğrusu bu sona, yani bu sona sahip olacak devlet Türkiye oldu. Yani abi bilmiyorum yani oyunda abi eğer böyle bir senaryo gibi gerçekçi düşünmek gerekirse Türkiye Libya'ya savaş ilan ettiği için bu sona mahkum görüldü mesela. Mesela bak, senaryo sen gerçekçi düşünürsek Libya'ya savaş ilan ettiği için diğer devletler dayanamadı ve savaş ilan etti falan diyebiliriz. Biraz mantıklı oluyor yani. Türkiye'nin Libya'ya savaş ilan etmesinden sonra böyle şeylerin yaşanması. Konuşamıyorum da dilim sürtüşüyor. Sürüşüyor, sürüşüyor. Yani işte biraz sıkıntı oldu ama. Ama faydalanmam gerekmiş gibi hissettim. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Evet, yanlışlıkla da tur atladım. Ya en azından başka ele gitmesin. Türk'ün kontrol ettiği bir Romanya devletine gitsin bari topraklar. Değil mi yani Rus?
Da ordu bitti be. Dur bir dakika. Türkiye'nin ekonomisine, nüfusuna falan bakacağım. Dayanabilecek küçük gücü kalmış mı? elli bin bir şey kalmış zaten. Sever'dan da mı kötü oldu? Sever'dan da kötü oldu gibi ha. Sever'da oynasam Türkiye'nin ekonomisi bir yüz bin falan oluyor. Ama bunda kaç? elli bin şu anda. Sever'dan daha kötü oldu. Neyse şöyle çok bölmemiz gerekiyor orduyu. Oradan saldırmayayım. Arka tarafı unuttum. Türkiye buradan bir çıkarsa bittim ben. Hala umurumda değil. Neyse. Bir fen dersini bir de sosyal dersini seviyorum ben. Bir de müzik olur gibi de. Öf be. Ha, siz barışsanız. Ben acaba Türkiye'den devam edebilir miyim? Barışın bakayım. Evet. Bize sadece hocam Lazları bıraktı bize sadece. Onu da aldık zaten. Hayır. Ya Rusya almış o toprağı. Ben ilk önce tabii bütün Yunanistan'ı alıyorum. Bütün Yunanistan'ı alıyorum. Yani Türkiye'den önce tabii hani Yunanistan'da Balkan ülkesi olduğu için. Sonra şuradan kendime bir sınır çiziyorum. Rusya'ya da buradan sınır yapmak istemiyorum abi. Bu toprakları kesinlikle alacağım. Tek toprakta yüz on bin ekonomi var. Şu İzmir taraflarını da alıyorum. Bence şu sınır gayet iyi yani. Fazla da abartmak istemiyorum ama şöyle alsam. Ama çok toprakların da çok değerli be Türkiye. Adamın toprakları da çok değerli be. Şöyle aşağı doğru böyle uzayalım biz biraz daha. Şöyle olsun sınırlar. Nasıl? Güzel mi? Bir de şu. Aha, mis gibi sınır. Hatta Hatay'ı da almıyor. Şu sınırlı şey olsun Türkiye'nin. Hatta burayı da ben Belarus'a vereyim. Kendi. Hop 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 sakın sakın sakın. Orayı almıyorsun. Tamam, burayı alabilirsin ama ben sana orayı al demedim. Tamam, bu şekilde barışıyoruz. Evet, Türkiye'yi, Ankara'yı falan bıraktım da. Bu kim? Asi.
Rusya direktman aldı. Ya onuncu olamadık ya. Ciddi olamazsın. İlk ona giremedik. Türkiye'yi de on ikincilikten, on üçüncülükten kırk birinciliğe attık. Atmış olduk. Bu kadar devletle de savaşa girdi adam. Ne bileyim işte. Almanya buraya bir ara yüz altmış bin ordu getirmişti. O orduyu kullanmadı. Orduyu kullansaydı büyük ihtimalle biz bu kadar toprak alamazdık. Büyük ihtimalle biz bu kadar toprak alamazdık o orduyu kullansaydı. Roman Belarus da gelişti. Yani Türkiye ile savaşan Almanya, Libya hariç bütün devletler buradan şeyli çıktı. Ee, bin... Aa, acaba asimilasyonları yapınca ekonomi yükselir mi? Ekonomi falan yükselir de ilk ona girer miyiz? iki bin ekonomi artmış. Şu kadar topraktan iki bin ekonomicik artmış sadece. beş yüz, yüz elli, altı yüz, yüz elli, yüz yetmiş, yüz elli, yüz elli, yüz seksen, dokuz yüz, dokuz yüz, dört yüz, yüz elli, yüz elli, bir de şu üç bin. Aa yok. Bunların toplamı bir iki bin etse bu da üç bin, beş bin, altı bin falan artmış oluyor. Bir de şu toprak hariç İsrail topraklarını bıraktık Türkiye'ye. Bu toprakların hiçbir şey yok zaten. Aslında bu da bir yandan hani oyunda oynadığı, oyunda oynanan Türkiye'nin suçu. Çünkü hemen yağma yapıyor. Ne? Abi şu anda oyundaki şeye inanamıyorum. Dur bir dakika. Oyundaki mantığa göre Kuveyt büyüktür Türkiye, Irak büyüktür Türkiye. Bu adam büyüktür Türkiye, bu adam büyüktür alt ve on katı Türkiye. Oha. İran sıralamaya girmiş, ben girememiş miyim? Ya bir git oyun. İran sıralamaya girsin, ben hala sıralamaya giremedim. Hadi. Uza buradan. Yani yuh ama yani. Hocam bir de Yunanistan toprakları falan. Oo, hayvan kadar liman inşa edeceğiz şimdi. Hayvan kadar liman inşa edeceğiz. Bitmiyor, bitmiyor liman. Bitmiyor, bitmiyor. Artık rüyamda da liman görürsem şaşırmam. Bak mesela Türkiye buralara önem vermemiş de. Ya A I hiç önem vermiyor bunlara. Ondan sonra savaşamıyor, yeniliyor.
Ya Allah Allah. Ya bu buralara inşa edilmiyor. Buralara deniz sınırını yapmamışlar ne? Evet, böylece Arnavutluk toprağını geri kazanmış olduk. Tabii ki de tek önemli olan bu değil. Çok değerli topraklara sahip olduk ve ilk ona da girdik. Asimilasyonları yaptığımızda o zaman seriyi bitirebiliriz bu bölümde. Vallahi. Pek zorlamadı abi. Türkiye'yi aldığımız gibi girdik bildiğin sıralama. Evet, bir Bursa kaldı. Bursa'yı da dışlamayalım. Onu da liman yapalım hemen. Bitti. Seri bitti yani. Bir ordular gelsin. Toplan toplan toplan. Asimile o. Bak. Bir on bir on bir. Gidip gidip geliyoruz. Neyse, ordular çıktı. Tamam. Abi oto asimilasyonu açıyorum. Hemen yapsın bu oto asimilasyon. Oh. Oh. Bak ne güzel yaptı. Oh. Yani sıralamada biraz daha diplere inebilir miyiz? İnebiliriz. Fakat ilk ona girdik. Biraz bir tur atlayalım. Mesela şu anda bin yirmi beşteyiz. bin ellinci turun üstüne gidelim. Bakalım hep onuncu sırada mı kalıyoruz? dokuza çıkıyor muyuz? on bire iniyor muyuz? dokuz, on, dokuz, on. Yok. on tur geçti. dokuz. Yok, sürekli sıralamadayız. Böylece artık ilk onda sayılan bir devlet olabiliriz arkadaşlar. Yok yok. bin ellinci tura geldik, hala oradayız. Çok güzel. Bir de enflasyon çıkmış, bir de mallar yatırımı. Oh oh. sekiz olur muyuz? sekiz de olduk. Seri bitti. Seri bitti. Ve şimdiden hemen şeyi veriyorum. Ee, bir anket yapacağım. Bundan sonra hangi seriyi yapabilir, yapabiliriz diye. Ankete özel yorum olarak yazabilirsiniz. Böyle bin dört yüz kırkta başka bir devlet falan da. Ben modern dünyadan devletler koyacağım şimdilik. Onu da yazarsanız, o, o anketi de oylarsanız sevinirim. Güzel bir serinin daha sonuna geldik. Şu ana kadar bitirdiğimiz üçüncü Age of History iki serisi bu. İki, iki tanesi iki bölüm sürmüştü. Türkiye Misak-ı Milli ile Kazakistan, Türkistan formlama. Bu da Romanya ile Balkan fethiydi. Ya Balkan'ın da ilerisine gittik. Yani dediğim gibi yaptığımız üç tane başarı oldu şimdi. bir. Kendi gücümüzle eşit güçte olan Ukrayna'yı zar zor da olsa yenmemiz. iki.
Bize yani bizden güçlü değildi ama Polonya'yı da yine mesela çok hızlı bir şekilde kapitüle ettik onu da, onu da anlamadım. Bilmiyorum. Ve de son. O da bu bölümündü. Final bölümün. Bizimle aynı güçte. Aramızda bir yirmi bin ekonomik fark falan vardı. Bazen de aynıydık. Türkiye'yi yenip finali verebilmemiz. O zaman bir serinin daha sonuna geldik artık. Hem videonun hem serinin. O zaman kısaca hemen diyeyim. Başka serilerde, başka videolarda yeniden görüşmek üzere. Bu sefer garip yapayım dedim. Yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.